Merhaba arkadaşlar, Emirkan Koç kanalından hepinize merhaba. Ben rapten pek anlamam ama sizin için rap yapmaya başladım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle rap söyleyeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada buraya ben şarkı koyacağım. Merak etmeyin. Evet. Yo. Ben Emirkan, Emirkan, Emirkan. Koç, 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 koç. Emirkan, Koç. Hepinizi merhaba. Hepinizi seviyorum. Salla kafayı. Evet arkadaşlar. Abone ol, yorum yap, beğen, hatta paylaş hadi. Bekliyorum bunları. Beğen, abone ol, paylaş, hatta yorum yazmayı unutma. Tepe tepe hadi yorum yaz, hadi beğeni at. Beğenilerini bekliyorum. Hadi yorum yaz, hadi paylaş. Yorumlarını bekliyorum. Hadi sana dedim sana evlat evlat. Hadi beni abone ol, abone, abone. 2 abonemiz var. Hadi ezeyim ben. Azıcık ben abone olayım. Haydi haydi. 20 like gelirse yeni bir rap, sizin için rap challenge yapacağım. 35 like gelsin. 35 like gelince challenge yapacağım. Hem de gözünüzün önünde. 20 like gelirse hemen başlayacağım yeni bir rap'e. Haydi bakalım. Yorum yazın, beğenin, hatta paylaşın.